Ay Mia uyanmış ya. Çantayı. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Mia hasta olduğu için ben yerde yattım. Mia'nın yerde yatmasını göze alamadım ondan dolayı. <coughs> Mia hadi kalk, doktora gideceğiz. <coughs> Tamam. Ne giyeceksin? Ben seçeyim, sen gidebilirsin. Tamam. Ay. Oh, çok üşüyorum. Çocukları uyandırayım ben de şöyle. Çocuklar. Anne zaten uyandık baba. Baba sen niye bizi uyandırdın? Çocuklar size esrar melekleri bırakacağım. Anneniz uyusun, müzikli seni bırak. Sizi bırakalım. Konuşamıyorum. Arkadaşlar ben geldim şimdi. Gelelim Mia'yı. Mia gel hadi. Tamam. <coughs> Ay. Ay çok kötü vallahi. Tamam gel hadi. Mia hadi gel ya. Yürüyemiyorum artık. Kucağıma alayım. Yok yok. Tamam. Yürüyeceksin o zaman. Arabanın anahtarını aldım, hadi gidelim. Yürüyecek halimiz yok çünkü. Çıkıyor hadi bin. Mia da bindi, ben de bindim şöyle. Gel Mia. Tamam. Ay. Hani Nisa, Mia. Merhabalar, benim eşim biraz hastaydı. Evet, ne sıkıntısı vardı? Midesi bulanıyor, karnı ağrıyor, ateşi var. Ya başka bir şey var mı? Evet ya. Çok kötü şey. Başım da ağrıyor. Tamam. Üst kata gidip ateşinize baktırsınlar. Sonra serum taksınlar. Teşekkürler. Sanki bunlar bebek belirtisine benziyor. Dur çağırayım onları tekrar. Biz çağırdılar yine. Ne oldu? Siz gelebilir misiniz? Tamam. Bu bebek belirtisine benziyor. Üst kattan bebek şeyine de bakabilirsiniz. Tamam. Ne dedi? Üst kattan şeye gideceğiz. Tamam.
İnşallah çocuğum olur. Ha aynen, ben doğuracak halim yok valla. Merhabalar, merhabalar. Biz mide bulantısı, karın ağrıması, kafa ağrısı için gelmiştik. Tamam, geçin lütfen. Ne düşünüyor musunuz? Ben yok diye düşünüyorum. Bakalım o zaman. Ben şurada bakayım ya. Sanki şurada küçük bir şey var yani. Ne? Yoksa çocuğum mu olacak? Bilmem, daha tümör de olabilir. Şey, çocuğunuz da olabilir. Tamam. Şöyle. Şu üst kattan şeye gidelim. Bakalım tümör mü değil mi? Tamam. Yoksa tümörse bugün ameliyat olacaksınız. Tamam. Gördüm bak, tümör olabilir. Yok, kesin çocuk olur. Ha, ben çok mutluyum. Şöyle geldik bakalım. Hadi gidelim bari bakalım. Bu taraftan da herhalde. Burası değil herhalde ya. Evet, değil burası. Ne için geldin? Kaçalım buradan. Hiç kimse bize ne için geldin diyemez. Aynen. Hadi gidelim buraya. Ay çok kötü oldum. Tamam. Az kaldı, geldik buraya. Merhabalar, ne için gelmiştiniz? Ay, ne tamam, bebek mi öyle bir şey gelmişti. Tamam, şuraya geçelim. Tamamdır. Niye boyumu ölçüyorsunuz? Bakmak için acıktınız. Tamamdır, bu kadar boyumsunuz. Kaç yaşındasınız? 26 yaşındayım. Ya tamam. Şu diğer odadan bir şeye gidelim. Dur siz ne yapıyorsunuz? Şuna giyin. Aç.
Hiç belli değil vallahi. Hiç de belli değil ki. Ameliyatla görebiliriz sadece. Tamam. Çıkartayım yeleği. Geleyim mi? Gel. Şuraya gidelim de buradan bakalım. Hadi ya. Sıkıldım ya, bu nedir? Hiçbir şey de yok. Şöyle bakalım. Yok, hiçbir şeyimiz yok. Vallahi bilmiyorum, ameliyat anca. Tamam hadi gel ameliyata gideceğiz. Lütfen bir dakika bekleyin ya. Haber vermem lazım. Çok güzel tadı ya. Bitecek neredeyse. Oh be, çok güzel rahatladım. Tamam biz gidelim artık. Gidin ya, ne var? Gidin artık ameliyat yerine. Aşık olur. Ne diyorum ya? Zaten buradaymış ameliyat yeri. Bekleyelim. Nisa Mia. Döndü. Ben çağırdılar. Lütfen şunu giyinin bakalım. Giyebilir misiniz? Şöyle şöyle. Tamamdır. Şöyle giyindim. Şunu da takın lütfen. Şunu da takalım. Gelin. Uzanın lütfen. Dız. Heh, bayıldı. Başlayalım o zaman. İlk önce sen bunu bırak. Sen de bunu al. Dur ilk önce bir kan yapalım. Hemen çabuk olun. Hadi. Ay. Hayır. Hayır. Maalesef kaybettik. Tamam mı artık? Evet. Hastayı kapatalım lütfen.
Hastaya haber vermemiz lazım siz burada oturun lütfen. Hastayı kaybettik. Ne? Ne diyorsunuz siz? Maalesef. <laughs> Nasıl olur? <laughs> Baba. Artık hastayı götürmemiz lazım. Arkadaşlar bu kadarmış. Hepinize güle güle. Nabız atıyor. Hasta uyandırmamız lazım. Ay, uyandırmamız lazım ne alaka ya? Tamam. Her şey yoluna gidiyor. Tamamdır. Her şey yolunda. Hastayı getirelim lütfen. Hadi. Hastayı ilk önce bir tane sedye lütfen. Sedye. Sedyemizi alalım. Ay gözlüğüm çıktı. Sedyemizi aldık. Şöyle yatsıtalım, oturalım. Ay oturtalım. Ay uzanmıyor. Gidelim. Mia! Mia! Şöyle. Şuraya uzandıralım. Sonra başka yere alırız. Evet. Uyandığında ama artık. Burada burada yakalım. Şöyle elbisesini alalım. Yaşasın! Mia kurtuldu. Hadi gidelim. Arkadaşlar part 2'de ne olacak? Part 2 yarın saat 2'de veya 3'te gelebilir.